Merhaba, ben İhsan Özçoban. By Capital Yatırım kurucu ve işletmecisiyim. Yaklaşık on beş yıldır iş dünyasının içerisindeyim. Bir yatırım danışmanıyla çalışmak ve hangi yatırım danışmanı ile çalışacağınız, gayrimenkul satarken mi, satın alırken vermeniz gereken en kritik kararlardan biridir. Bir yatırım uzmanı ile çalışmak ilk bakışta maliyetli ve lüks görünse de aslında gayrimenkul satma ve satın alma sürecini kolaylaştırmanın en iyi yoludur. Yatırım danışmanı alıcılarınızla sizin aranızda bir tampon görevi görür. Alıcıların gayrimenkulü değerlendirmesine, kalifiye alıcıların belirlenmesine, alıcıları kendi aralarında karşılaştırmanıza ve en ideal alıcıları seçmenizde destek olur. By Capital Yatırım Danışmanlığı Ofisi Centrum Garden A V M'de bulunmaktadır. Bizlere web sitemiz, sosyal medya adreslerimiz ya da iletişim numaralarımızdan da ulaşabilirsiniz. By Capital Yatırım'da uzman danışmanlar aracılığıyla alım ve satımlarınızı hızlı ve güvenli şekilde gerçekleştirebilirsiniz.